Uzak mı uzak ülkelerin birinde şirin mi şirin bir köy varmış ve bu köyde küçük bir çoban yaşarmış. Çoban her gün köydeki bütün koyunları tek tek alarak dağın eteğindeki otluğa götürüp otlatırmış. Günlerden bir gün koyunlarını otlatırken küçük çobanın canı sıkılmış. Ne yapsam da canımın sıkıntısı geçse diye düşünürken aklına bir fikir gelmiş. Koyunları bırakıp köye doğru koşmaya başlamış. Köye varınca "İmdat! İmdat! Yardım edin! Kurtlar koyunlarımıza saldırıyor!" diye avazı çıktığı kadar bağırmış. Köylüler panikle otluğa doğru koşmaya başlamışlar. Koşmuşlar, koşmuşlar. Otluğa varınca bir o yana bir bu yana kurtları aramaya başlamışlar. Bir yandan da çobana kurtlar nerede diye sormuşlar. Köylüyü kandıran çoban kahkahayla gülmeye başlamış. <laughs> Yalnız başıma burada çok sıkıldım. Biraz neşelenmek için sizi kandırdım. Kurt murt yok. Köylüler hem şaşırmış hem de öfkelenmişler. Söylene söylene köye dönmüşler. Birkaç gün sonra çoban şu köylüleri yine kandırayım diye düşünmüş, koşarak köye gelmiş ve yine köylülerden yardım istemiş. Bana inanın, gerçekten kurtlar geldi ve koyunların hepsini alıp götürecekler. Yardım edin bana. Köylüler acaba yine yalan mı söylüyor diye şüphelenseler de ya doğruysa diye düşünüp koşmaya başlamışlar. Otluğa gelince bir de ne görsünler? Çoban yine yalan söylemiş. Ortalıkta kurt falan yokmuş. Bu sefer köylüler daha da çok sinirlenmiş. Bu yalancı çobanla işimiz var bizim diye söylene söylene köye dönmüşler. Bir gün daha çobanın yalanıyla bitmiş ve ertesi gün çoban sürüyü otlatmak için otluğa gelmiş. Güneş yavaş yavaş yükselirken koyunlar da afiyetle yemeklerini yemeye başlamışlar. O da ne? Bu sırada ağaçların arkasından büyük bir kurt sürüsü çıkmış ve koyunlara doğru yaklaşmaya başlamış. Kurt sürüsünü fark eden küçük çoban tek başına bu sürüyle baş etmem imkansız diye düşünüp yardım istemek için var gücüyle köye doğru koşmuş, koşmuş, köye varınca avazı çıktığı kadar bağırmaya başlamış. İmdat! İmdat! Kurtlar koyunlara saldırıyor. Bu sefer doğru söylüyorum. Yardım edin lütfen, yardım edin. Çoban avazı çıktığı kadar bağırmış, gözyaşı dökmüş, dakikalarca yalvarmış ama söylediği yalanlar yüzünden köylüler ona inanmamış ve hiç oralı olmamış. Bu sırada koyunların yalnız olmasından faydalanan kurtlar da birkaç koyunu kapıp götürmüş.
Otluğa yalnız dönen çoban bu duruma çok üzülmüş. Kalan koyunlarla birlikte köye dönerek herkesten tek tek özür dilemiş. Bu küçük çobana büyük bir ders olmuş ve o günden sonra bir daha asla yalan söylememeye karar vermiş. Demek ki neymiş çocuklar? Yalan söylemek bize ve çevremize zarar veren ve asla yapmamamız gereken çok kötü bir davranışmış. Sevgili anne ve babalar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla ve hoşça kalın.